Evet, bir mid nanamız var o zaman. Bir mid nana geliyor. Güzel bir like bekliyoruz. Şöyle ne kadar bir like isteyelim? Recep sen söyle.
1.5K.
1.5K like geliyor. Evet,
Var mı arttıran?
damadın yengesinden 1.5K <laughs> like geliyor. <laughs> Evet, güzel bir like bekliyoruz. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. You tup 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 tup. Evet, şimdi alev atışıyla bir
Lord çalmamız yok mu?
Aa, efsane. Bu arada o videoyu izlemeyenler Instagram'a girip izleyebilir. Instagram oaonair bu arada biliyorsunuzdur arkadaşlar. Baba Leslie son anda verdi bana çakal. Leslie. Az önce seni taşıdık.
O şey oran gitmesin diye.
Tabii.
Nana, nana aldın ya.
Lan ben Leslie'yi alsam bunları tokat manyağı yaparım. Acaba bu sefer kim %40'da kalacak? Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Evet.
Karina ya da Tigreal.
Sen doldurdun. Evet. Olcay abi de doldurdu. Hangisi kalacak? 36-37 kapışma. Büyük kapışmaya başlandı. Karina diyorsan artı 1. Tigreal diyorsan artı 2. Bence Tigreal daha sonra bağlanacak. Oy dememle Karina be.
Oo,
Tigreal son kulvardan yardırdı, yemin ediyorum. <laughs> Adam beni duydu abi. Direkt <laughs> yardırdı.
kapağı yapıştırdı.
Aa, Onir göt oluyor eşli izle. <laughs>
<laughs>
Ulan ya. Gel abi bir de. Aa dur. Kameramı açayım sizlere. Ya unutmuşuz kamerayı, niye söylemiyorsunuz chat ya, ayıptır ya. Dur abi. Webcam yok abi. Geliyorum. Oo, bışkan. Kafasına vurdum onu Reçko.
Elves are so pretty, but Leonins are cute too.
Aa olmaz ki böyle. Harley midimi alıyor abi, ben AFK. <laughs> Gel küçüğe gel.
Let me protect you. I can control my power now.
Gel gel küçüğe. Hah, bunu al abi. Bundan sonra git nereye gidiyorsan. Şuraya alıyoruz abi.
Nana doesn't like those scary monsters.
Lan Nana'nın sesi ne kadar tatlıymış. Yerim onu. Yakalandın. Bu arada mavi almış, red alamamış.
Mama can have judge others.
Aha. Lan buradan. Sen oğlum. Psikopat mı görmek istiyorsun? Yukarı geliyor olabilirler. Bunu şuraya bir atayım görüş için abi.
So pretty, but Leonins are cute too.
Oo, first blood alındı. Nice. Bir base atıyoruz abi. <laughs>
Hayatın en kolay killini aldı.
Protect you.
Gatot'un çaresizliği.
Now.
Gatut'un çaresizliği, yemin ediyorum Gatut'un çaresizliği. Aa, Karina'nın şeye bakın. Alma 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 alma. Alo alo wow,
Tamam tamam tamam, almadım almadım.
Buradan. Bak 3 level kaldım burada.
Apple pies are the best things ever.
Yazık değil mi bana? Keşke beni bekleseydin de.
Hi.
Tamam bekle, gelecek o.
Babaannesini bir emçükleseydik.
Gelecek.
Gel buraya, gel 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 gel. Bak Karina geliyor, gel.
Karina burada.
Öldüremezsin ama.
Evet.
Ufak bir gıdıklama söz konusu.
Mama told me not to judge others.
Paşa'da spell yok bastı.
Adam direkt topukluyor. Gelemez o ya. O onu yiyecek abi mecburi.
Neyse ben buff'ımı alayım.
Sıkıntı yok, o ölecek.
Meow. Nana doesn't like
Dur dur dur. Ölüyorum. La git. Öldüm.
bully me.
Yardım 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 yardım. Allah'ım. Woo, güzel kaçtım.
Karina öldü.
Tamam, deneyeceğim. Deneyeceğim bakalım.
Told me not to judge others.
15'e ölmeden biraz dur ama deneyeceğim. Dur bakalım. Şimdi gidiyoruz abi. Adamlar çok tehlikeli oynuyor arkadaşlar bu arada. Hiç yardımcı olmayasınız. Öldür onu.
Hi, yeah.
Helal lan Necde. Az önceki maçın şeyini, hakkını veriyorsun ha.
Don't bully me.
Olcay abi.
Veriyorum.
Hi, yeah.
Öl lan.
Ölecek mi? Öldü. Öldü. Hadi vur şuna bir tane.
Ölmüyor.
Ah be. Bir tane düz vuruş.
Beni oynama 3 elmas. <laughs> Beni oynama 3 elmas. Dur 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 dur.
Kaçmış.
Yardım, help nigga nigga bro bro. Bu arada çok fena ulti attım. Evet, siz aranızda kararlaştırın onu.
Elves are so pretty.
Bu arada Nana'nın hasarını da gerçekten unutmuşuz ha. Çok pis hasar veriyor. Harbi çok sağlam hasar veriyor. Bir dakika.
Gel abi redine.
Let me protect you.
Bekle bekle şu şeyi yengeci alayım.
I can control my power now. Don't bully me.
Öf, ne vurdum adama be.
Hi.
İki item daha olsa tokatlayacağım. Aa dur, bunlar iki kişi.
Yukarı gidiyor, yukarı yukarı.
Yukarı yukarı. Valla ben de sesimi atar bakarım keyfime. Molinam daha yeni geldi.
Hi, yeah. One for the little girl who lives down the lane.
Molina daha yeni çıktı.
Genci ölmedi be.
Kitabımı da aldım.
Huh. Elves Are so pretty, but Leonins are cute too.
Açardık aslında belli şeyi miydi?
Sen oynama, bir gençliğim var istersen. <laughs> Diğer teklif daha cazip geldi. Dur. Şunu da alıyoruz.
Hi, yeah.
Aha yanda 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 yanda.
Gördüm gördüm gördüm.
Let me protect you.
Yavaş vur lan. Yavaş da kaç tane vuruyorsun?
Karina'ya dikkat, canın az senin.
Bir şey olmaz, Molinam var.
Don't bully me.
Öldü o. Öl artık.
Ölmedi.
31 can ne lan?
Ben kaplumbağaya geçiyorum.
Hi.
Geliyorum hemen oraya.
Hatta yukarı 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 gidiyorum.
Geliyorum hemen, peşindeyim.
Mia'nın canı az, şeyin de az.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Geliyorum.
Ya bırak beni ya, bırak beni.
Öldü o.
Me.
Easy, easy, easy.
Öldü. Çok güzel.
Hi, yeah.
Ho ho ho.
Oo, tamam kaç.
Kaç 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 kaç. Oh oh.
Ay
Çakal, yemin ediyorum çakal ya.
Allah'tan aslında şey bilmiyor ha. Faşa bilmiyor. Yoksa şeyi de alıyordu.
Nasıl bilmiyor adam, direkt ultiyi patlattı kafama.
Leslie de. Tamam <laughs> o Leslie'ye attı normalde.
Bana attı ya.
Seni görmedi bile. Bence seni görmedi bile orada.
Bence bana attı abi. Bana oynanan büyük bir oyundu bu.
Bu
Eyvallah eyvallah canımsınız bebeğimsiniz. Geliyorum hemen.
Karina burada. Bekliyorum Karina'yı.
Kör oldum. Kör oldum Recep, bir maçın hakkını ver Recep.
Karina burada.
Gidime dokunma. Şuraya bir görüş atayım abi. Gelen ölsün.
O daha açılı da olabilir.
Yok bak tam önünde, tam önünde, tam önünde. Süleyman, Süleyman.
Meow. Nana doesn't like those scary monsters.
Git lan buradan. Benden uzakta bir yerde aç onu.
Ben kaplumbağadayım. Çenci burada.
Easy. Al abi sen onu. Al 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 al. Lan nereye çektin? Kaplumbağanın doğasını bozdu.
<laughs> Nereye gitti? Kaplumbağa nereye gitti?
Ne bileyim.
Why are you ignoring me?
Bu defa kaplumbağayı burada kesiyorum.
Gel Leslie gel al.
Ver bakayım.
Gel al Leslie gel.
Üf be, ben alacaktım. Geliyorum.
If you don't hear me.
Kurumuş boğazım bekliyorken yol ağzında easy boy. Ölün artık. Aha öldü.
Hi, yeah.
Pışık öldü o. <laughs> Babaannem de sniper'dı. Alev atışıyla adam öldürmece challenge.
Ben aşağı iteyim.
Kankam.
Don't bully me!
Öldün. Bye. Nana'dan da tek yemezsin be kardeşim. <laughs> Aa, Mia geliyor. Mia gel yavrum, o Molina'yı bir ye bakayım önce. Oh yarasın.
Baba baba.
Benim babaannelerim sniper'dı. Geliyor. Bak geliyor. Geldiği gibi ölüyor. Bak. Aa ben ölüyormuşum.
Bully me!
Lan git. <laughs> Ya olan hainler, vatan hainleri.
The forest.
Vatan hainleri. <laughs> Artık nasıl bilendilerse yandan dolaşıp gelmişler. <laughs>
Pies are the best things ever.
LZ Global ya. Ne kadar? Aa bu maçta 5'e 1 oynuyor. Çok iyi. En azından oynuyor yani. Küfür etmişmiş bakalım. Etmemiş. Helal olsun lan adama. Adama biz seni taşımak zorunda mıyız lan sığır dedim. Adam hiç tepki bile vermedi.
Demek ki sığır.
<laughs> Hayır abi yani adam terbiyeli bir insan. Bizim gibi terbiyesiz değil demek ki, gördün mü?
Let me protect you.
Vermedi.
I can control my power now. Don't bully me!
Bırak bana. <laughs> Recep. Recep'in mikrofonu mu kapalı? Recep DC'den düşmüş. Yazsana Recep'e, DC gelsin.
Evet.
Sesini duymadan şey yapamıyorum Recep'e.
Hang out in the moonlit forest.
Dur Molina'ma bir 10-15 saniye kaldı. Molina'yı tamamlayayım. Buradayım abi.
Mama told me not to judge others.
Buna tek atamam ama bu olmaz. Bu yemez.
Let me protect you. I can control my power now.
Bu arkadaşın abi gönül gözü açılmış. Kalp gözü falan açılmış bu Tigreal'in. <laughs> Tesadüfe gel. Heh, düzeldi.
Yok düştü şu an.
Yok düştü tamam. Sen yazdın galiba ona. Heh, tamam.
Yazdım yazdım.
Let me protect you. I can control my power now.
Recep. Recep sesini duymadan yapamıyorum Recep.
Buradayım kanka.
Az önce.
Düşmüştün demin sen.
Bazen yapıyor öyle ya.
For the little girl who lives down the lane. Don't bully me!
Molinam var, Molinam var. Öldünüz, öldünüz. Ben şuraya bırakıyorum kanka çalmasınlar diye.
Has been slain.
Eksi mi körüt?
Ya Lord öldü adam ya.
<laughs>
Çık bitir. Bitir çık.
Dur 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 dur. Faşa gelecek. Faşayı tekleyeceğim şimdi ben.
Aşağı itmem lazım.
Gelmiyor.
Ben aşağı iteceğim ya.
Gelmedi, gelmedi. Gelmedi.
Mavi var gel.
Al al. Vallahi base atmam lazım.
Siz yukarı itin. Ben aşağı iteyim.
Molly'nin hediyesi şimdilik tetiklenemiyor. Tetiklenmiyor mu? Tetiklenemiyor. Neden?
Lord ne durumda? Biz hiç oraya bakmadık.
Ses gelmiyor.
Geliyorum.
I will share everything with you, because we are friends.
Tam şuraya bıraktım abi zehirli oku. Aa, artık Lord'u alsak mı?
Biz Lord'da evet 12 olmuş.
Tamam siz Lord'u alın abi, ben şuradan babaanne pususu yapıyorum gelenlere.
Leslie bak gitti. Harbiden red'i aldı, şimdi mavi alacak.
Bak Red'i alıyor şimdi, mavi al.
Bak şimdi.
Ben diyorum abi sıkıntılı bir oyuncu.
Mavi alıyor bak. Ya abi çık şuradan gerizekalı.
Ben diyorum abi.
Ya tam bir mal ya. Geliyorum yukarıya doğru.
Sıkıntılı bir arkadaşımız.
Tigreal ve Change'de ulti yok.
Mia'ya.
Bekle burada.
Bak burada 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 burada.
Tamam da girmeseydin öyle burada burada burada.
Uf.
Hi, sky, the and the berries.
Aa geliyor Karina. Yavaşlatacağım. Yavaşlattım onu.
Hi.
Güzel.
O öldü.
Ama kaçın.
Don't bully me.
Oha.
Don't be sad, Banana.
Niye ne vurdu lan öyle? Recep mavi red gidiyor, blue gidiyor, şey gidiyor. Recep Lord gidiyor.
Lord gidiyor ama ben bu canla hiçbir şey yapamam.
Tokatlar da lan Mia'ya. Aldı bile Lord'u be. Aldı bile be. Senin öz babaanneni kaçırayım ben. Leslie'yi dördüncü item bitmeyen savaş çıkan adam. Kardeşim sana çok kötü bir haberim var. Ömür boyu Epic'te kalacaksın. <laughs> Ömür boyu efsanede kalacaksın.
Hi, yeah. Apple pies are the best.
Sağdan faşı ulti açtı.
Ya ulan.
<clears throat>
Bir tane sağlam vurdum ama.
Tamam güzel. Canları az oldu onların.
Onlar benim standdan geçemez buraya doğru ya. Tabii Change'i uzaktan vursa geçebilir. <laughs>
<laughs>
Change'i hesaba katmadım. Adam hiçbir şey yapmıyor. Sadece ultiye basıyor. <laughs> Yok ölme ha. Güzel. <clears throat> Helal lan. Beni şaşırtıyorsunuz bazen. Recep puşla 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 puşla. Puşla onları. Baba baba gene red alıyor bak bak.
<clears throat> Kırmızıyı ben zaten bir kere aldım bizim kırmızıyı. Hep oluyor.
Az önce aynısını da bana yaptı. <laughs> Çok çılgın, yemin ediyorum çok çılgınlar ya. Recep alırsın onu. Öldü bu arada o.
Rejo Change de geldi oraya. Hepsi geldi
Ne
Niye de geldi?
oraya.
change mi? <laughs> Change mi ne?
Ah be.
25 kişi adama saldırdı ya. Nerede la bunlar?
O ne yapar ki tek başına yukarıda?
Ultiyi attı orada.
Mia baba tekliyor.
I will share everything with you because we are friends.
Nereye gidiyor? Yukarı şu an.
Mia'nın koşuşu değişmiş lan.
Çok hızlı koşuyor.
Don't bully me!
Ha, üst kule açıldı. Açılsın.
Üf.
Olacak abi.
Ölümsüzlüğünü alacağım. Ölümsüzlüğünü alacağım.
Öldü öldü.
Üst kuleye gitsene abi, boş ver.
Bak şimdi ölecek o.
Abi oraya gelecek, öleceğim ondan sonra.
Öf.
İkisi de orada.
Change'yi bir teklemişim. Akıllara zarar.
Tamam, ilgisini açtı saf değil.
Lord'u bekleyelim ya.
İlgisini açtı. Bence de bekleyelim.
Bence saldırırdık ama.
Şuraya da iteyim bari ben orta.
Apple pies are the best things ever.
Ben o karınaya çıkış vermeyeceğim.
Baba bunu almaya geliyor bak. Tamam, yukarı açtım ben. Hadi bırak beni be. Ne stun attın ya.
Bully me!
Oha.
Ne oldu lan?
Başı sağlam tek yedi. Lord çıkıyor bu arada. Ölme, Lord'u alalım. Abi şu Lezle'ye yazın. Laftan anlamıyor. Gelsin şey alsın ya. Şu Lord'u alsın ya.
Huh. Mama told me not to judge others.
Ölü ya şu an. Geliyorum şeye. Mia'ya.
Don't bully me! Yeah.
Orada Mia ölmesi lazım. Hadi. Öldü.
Bekle, skillim yok.
Little girl who lives down the lane.
İske mi attı o?
Aynen.
Bekle bekle. Canımı da doldurayım o sıra.
The sky, the
Kim var abi şu an tehlikeli sayabileceğimiz? Bir Karina ile Kenji mi?
Paşa.
Başlayı salla ya. Onu şimdi...
Lord'u alalım hadi.
Hadi girin abi orada Reco. Buraya yaklaş.
Share everything with
Şurayı ittim de gelemezsin.
Şuraya da bir orada saldır.
our friends. Hi, yeah.
Şu tarafa bir görüş attım. Oradan gelenleri indiririz diye. Paşa yaklaşıyor olabilir. Paşa bir tek görünmedi yukarıda. Tamam. Mis gibi.
Hi.
Ya, Nana ile bile taşıyorum arkadaşlar. Vallahi benim sırtım yani. Oo.
Ignoring me. Do you hate Nana?
Onu bana salsana abi.
Gel.
Gel buraya, bekliyorum.
Tek yedi.
Salak mı ya? Aptal mı ya?
Kim tek yedi? Mia mı?
Hi. Mama
Niye?
Niye ya?
told me not to judge others.
Miyav miyav miyav.
Yediğiniz var ya.
Oo, oo, ne topladı
Güzel.
Burası mükemmel be.
be. Baba Yaga. Baba Yaga.
Burası çok iyiydi.
Çok güzel topladı. Hemen Gatot'a yazacağım, diyeceğim ki Leslie ile ayrıl kankam, o senin piren olamaz. Sana daha sağlam pireler lazım.
<laughs>
Anladın mı? Bakayım. Ya gene <laughs> MVP'yim arkadaşlar, lütfen ya.
Yine taşıdım, sırtım ağrıdı.
Ya diyorum. <laughs> Gene sırtım ağrıdı.
<laughs>
Güzel bir like bekliyoruz.